Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Bu güzel, mükemmel bir havadan hepinize selam olsun arkadaşlar. Hafif rüzgar var ve soğuk biraz ama e, gökyüzüne şöyle bir bakalım. Bugünlere, bu videoları çok özlüyoruz arkadaşlar. Yani videoda bu havaları çok özlüyoruz. Evet dostlar, e, gördüğünüz gibi aksiyon bitmiyor burada. Sabah e, dışarı çıkmadan ben gök perçemli erkeğim var arkadaşlar, onu uçurdum. Kuş sinekte bayağı kayboldu. Ondan sonra evin üzerine geldi. Şimdi o nalet takip etmiş arkadaşlar. Buraya kadar geldi. Kuşa bir daldı. O da gitti. Yani sabahtan beri e, gittim geldim dışarı arkadaşlar. Saat şu anda üç. Eve geldim. Bunların biraz temizliğini yaptım. E, ondan sonra yavruları salmaya çalışacağım ama görüyorsunuz artık dirlik vermiyor. Bunları dedim ya, tabii ki korkarak salıyoruz. İşte bu e, düşman başımızda, tepemizde. Yapacak bir şey yok. Bunların antrenman yemesi lazım. Son e, şeyi gördünüz zaten. Biraz biraz uçmaya başladılar, hareketlenmeye başladılar. Şu anda en kolay doğanın avladığı av cinsi arkadaşlar. Havada böyle kelebek gibi sallanırken bunlar e, ne yapıyorlar? E, Allah korusun alıyor. O iki yavrumuzdan haber yok. E, ve kırmızımızdan da haber yok arkadaşlar. Şöyle bakalım. Görüyorsunuz bunlar birazdan antrenman yiyecek arkadaşlar. Dişilerimiz bakınız beni gördüler. İsterseniz e, kuzucukların yanına girelim. Bakın benim üstüme çıkıyorlar. Şöyle beni bekliyorlar arkadaşlar. Ama tüy acayip tüy arkadaşlar. Yani e, acayip ince tüydeler. O da gayet normal. İnce tüyünü sıyırdıktan sonra jilet gibi olurlar. Salmadan şöyle bir daha bakalım da. Bismillah deyip salalım gene arkadaşlar. Haydi bakalım bismillah. Ne olur bugün neler yaparlar bilmiyorum. Haydi bakalım gelin. Bakınız komşu çim biçiyor, dinleyin. Dibinde. Sabah burada köpek vardı. Gel. Komşudan ürkecekler tabii şimdi hepsi. Gel. Evet. Kırmızı geçen bakınız çok heyecanlıydı. Bugün arkadaşlar yine takibe. Vallahi billahi arkadaşlar. Evet, bayağı gökyüzüne çıkan oldu. Bayağı değil, hepsi çıktı bence bu sefer. Bakalım bakalım beyler, biraz yaklaştıracağım kamerayı.
Evet, bu komşu da çıktı köpeğiyle. İşte benim anlatmak istediğim bu. Hava biraz güzel oldu mu böyle oluyor arkadaşlar. Burada işler böyle yürüyor. Bakınız herkes dışarıda. Kaç tane kuşumuz havaya çıktı gördünüz mü? Gel. Arkadaşlar bu kırmızı, bakınız korkmuş, kırmızı içeride. Vallahi o gün çık oğlum çık ya. Çık. O sesten de korkuyorlar arkadaşlar. Ee, neydi o? Çık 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 çık. Ee, çim biçme makinesinin sesinden de korkuyor hayvanlar. Bakın beyler. Evet. Bugün bir kaza bela yaşamazsak bunları da kaldırayım ben kendim çünkü zaten havalandılar. Vallahi arkadaşlar, eğer Doğan gelirse çantada keklik bunlar, söyleyeyim size. Şöyle bir izleyin. Gel. Geçen söyledim, burada amaç bu etrafta tutmak, bu e, şeyde, bu aşamada arkadaşlar. Açıldılar mı biliyorsunuz kayboluyorlar zaten. Oo dostlar. Papoy. Her tarafta kuş var arkadaşlar. Hiçbirini takip edemiyorum. Ufak yavrular da kalkmış ama gene bizim bir tane içeride bence. Evet arkadaşlar ya, bu kuş niye korkar bilmiyorum ya. Korkma oğlum, korkma, çık çık. Hadi. Çık. O da kalktı. Şu anda kümeste bir tane kuş yok beyler. Vay maşallah vay. Evet bakalım hava mükemmel olunca arkadaşlar. Kuşlarda bakınız bakınız. Arkadaşlar dediğim gibi sabredeceksiniz. Bakınız bunlar şu anda ee, sabrın emeği ama ama vallahi orada bir şeye daldı beyler. Çoğu yükseldi beyler ya. Hava açık, görüş açıları biraz daha iyi. Ana şuraya bakın beyler. Çok yükselenler var ha. Kırmızıya bakın dostlar ya. Kırmızı coştu valla. İki gün önce şuraya kalkamıyordu, görüyorsunuz değil mi? Hiçbir tane çatıda da yok beyler. Hepsi havada. Allah bugün işimiz daha zor söyleyeyim. Ne yapacağız biliyor musunuz?
Şuraya bakın. Ne yapacağız biliyor musunuz dostlar? Bakın size bir ipucu daha vereyim. Bir tane kuş alacaksınız elinize. O da oyun kuşlarımızdan tabi. Şöyle. Gel, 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 gel. Bakınız. Gel. Pırıltı veriyorum, bakmıyor bile. Arkadaşlar şuraya bakın ya. Bir tane çatıda yok. Ah. Var mı orada? Orada. Ah, iki tanesi orada arkadaşlar. Geri kalan hepsi havada. Bu güzel havada ama görüyorsunuz şey de var. Ne o? Gel, gel, gel. Gel. Aferin ha. Oraya gelin, oraya. Gel. Gel, gel, gel. Dur bakalım şu taklacıyla biraz pırıltı. Gel, gel. Come on. Evet, çatıya geldiler. Gel. Gel, gel oğlum, gel. Kırmızıya bakın dostlar. Geçen ne anlattım? Kümesin üstüne bu şekil indirmemiz lazım diye arkadaşlar. Şuraya bakın. Bakınız nereden geliyor. Komşuların çoğu dışarıda. Ama mükemmel. Üç tanesi çok yüksekti arkadaşlar ya. Bakınız bir tanesi nereden geliyor? Evet, ayna kuyruğumuz geldi. Yarısından fazlası yok. Çatıda olabilir. Bu da geldi. Hangisi bilmiyorum. Ama üç tanesi bayağı yukarıda. Allah, o üç tanesi bastı arkadaşlar. Aa, çerkenez geldi. Tabii basar. Allah seni kahretmiyor arkadaşlar ya. Bizim bu kader... Bakınız arkadaşlar. Bu bizim kaderimiz ya. Vallahi billahi dostlar ya. Üçü tam onların arkasından gitti herhalde. Gel. Gel oğlum. Gel. Evet. Havada karıncalaşmalar bitti. O üçü bastı. Bakınız arkadaşlar orada ya. O üçünü göremiyorum ha. Gel. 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 Doğan, bu sefer Doğan geldi beyler. Vallahi Doğan geldi. İşte bu tehlikeli. Ağacın tam ortasında beyler. Geliyor buraya. Geliyor. Bakınız. Ağacın sağında. Görebiliyor musunuz mu? Allah, o üç yavru da onun tepesindeydi.
Çoğu yok. Söyleyeyim size. Doğan da orada. İşte bu şartlar altında arkadaşlar biz kuş yetiştiriyoruz ha. Dedim ya, bazılarına çok kolay geliyor. O kolay gelen arkadaşları bir gün yanıma davet edeceğim, çağıracağım. Misafirim olsunlar. Ben buraya çekilip sandalyeme oturacağım. Onlara diyeceğim ki eğitin kardeşim. Yani gerçekten e, terasta beslemiyorum arkadaşlar. Çatı katında beslemiyorum. Açık bir arazide beslemiyorum. Bunları böyle gerçekten zor. Vallahi zor bak. Ta ki hepsi eke gibi uçana kadar benim burada hep problemim bitmiyor dostlarım. Gel. Ben size söyleyeyim, çok eksik var. O Doğan da bakın. Gel. O üç tanesi çok yukarı çıktı arkadaşlar ha. Vallahi Doğan orada ya. Gel. Hayvanlara bakın ya. Eğer günler iyice uzasın, salım saatini biraz şöyle bir saat ileri alacağım. Şey geri alacağım. Pardon, ileri ileri. Dörtte alacağım arkadaşlar. Bakınız yerdeler, şimdi hiç ellemiyorum. Doğan'a bakın. Nasıl geziyor arkadaşlar. Vallahi en tehlikelisi bu işte. O üç yavru yok. Gel. Vallahi yok arkadaşlar. Bayağı yükseldiler. Dur bakayım. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on altı, on yedi, on sekiz. üç tane çatıda olsa yirmi bir. Gel. Bayağı yok. üçten fazla mı var bilmiyorum ama. Şşt. Buraya konmalarını istemiyorum bunların ama. Şimdi bekletiyorum. Gel. Bayağı dağıldılar beyler. Gözünüzle gördünüz ha. Kim bilir nereye gittiler vallahi. Gördüğüm kadarıyla o erken yavruların hiçbiri yok. O altmış bir altmış iki falan hiçbiri yok arkadaşlar. Gel. İnşallah çatıdadırlar. Üçü görünmüyor. O üçü en önce basan vardı ya. Onların hiçbiri yok. Geliyorlar bakalım ama. Bunları da yerde istemiyorum arkadaşlar. Gel. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Vallahi çok eksik var ha. Gel. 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 Evet, görüyorsunuz değil mi? Geri dönecekler mi bakalım dostlarım.
Ben şimdi niye bunları üçte salıyorum biliyor musunuz arkadaşlar aslında? Şimdi uzağa çekip gidenlere e, ekelerimi saat dörtte başlıyorum antrenmana. Bir saat bunlar, bir saat dişiler. O zaman ne yapıyorum? E, kaybolan varsa veya uzakta olanlar varsa bu ekeler geri getiriyor. Öyle öğretiyorum ama kırmızı, aa kırmızıyı da göremiyorum. Kırmızı temin buralardaydı. Aa yukarıda. Gördüm arkadaşlar. Gel. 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 Evet iki. Üç daha getirdik. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on üç tane ya tahminim eğer şu çatı varsa. Gel. O da hemen duş yaptı bakınız. Kırmızı herhalde o. Gel. Gel. Bir tane mi var acaba? Gel. Come on. Yok bir tane daha var. Gel. Karga da oraya konmuş. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi bir, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. beş tane yok arkadaşlar ya. Kümeste otuz, otuz bir tane yavru var. Gel. Gel. Ama şeyleri göremiyorum ha. altmış bire, altmış ikiye. Gel. Gel. O üç tane kesin yok şu anda. Onlar işte en e, erken yavrular. O koyu çakmaklı yok. altmış biri göremiyorum. altmış ikiyi göremiyorum. Şimdi gözümün gördüğü. Gel. Gel, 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 gel. Gel. Nasıl beyler? Evet bu da geldi ama bu zaten kalktıydı. Kalk. Şşş. Gel, gel. Bir tek kırmızı var çatıda beyler. Aa, bir tane daha var mı? Evet var. altmış bir herhalde o. Ama o zaman onun kardeşi yok. Ya altmış bir ya altmış iki. Gel. Gel. Gel oğlum. Vallahi arkadaşlar işte görüyorsunuz durumlar, vaziyetler böyle. Ee, ben ben şunları şöyle cama geliyorlar gene. Şöyle bir kaldırayım. Hah. Gel. İnşallah arkadaşlar. O üç tanesi. Bakın bir tane oradan geliyor mu? Benim mi bilmiyorum. Yabancı da olabilir. Çok uzakta. Sevgili dostlar. Vallahi bakıyorum, bekliyorum arkadaşlar. Yoksa içeri alacağım çünkü yapacaklarını yaptılar yani. Bu kadar yetiyor. Evet geliyorlar ama. Gel. Gel.
Gel. Gel oğlum. Üç tane eksik var gibi. Neyse açalım arkadaşlar. Ondan sonra ekeleri salar bakarız gene duruma. Gel. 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 Gel oğlum. Gel. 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 Come on. Gel. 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 Kırmızı vallahi iyice o çatıya alıştı beyler ha. Gel. Gel. Come on. Come on. Come on. Come on. Gel. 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 Gel oğlum. Kap. Gel. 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 Come on. Gel. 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 Arkadaşlar çatıda suyu tadını alan istediği kadar aç olsun. Ee, şey yapmaz yani. Çünkü ilk defa banyo yapanlar ee, suya girdi mi yememe mi düşünmez. Ben biraz daha yem alacağım. Gel. Bir tane geldi. Vallahi bir tane yeni geldi gibi. Bilmiyorum buradan mı kalktı. Gel. Gel. Come on. Arkadaşlar. Bakınız komşu gene köpeğiyle orada. Bunlar yan yan bakıyor bakınız. Gel. Come on. Gel. Come on. Come on. Come. Gel. Kalk kalk kalk. Yerine. Gel. O üçü. Aa, bir tanesi geldi arkadaşlar. Bir tane daha geldi. Kırmızı da geldi. O da geldi. E, altmış bir altmış iki burada herhalde arkadaşlar. Vallahi. Ben kuşlar içeri girmeden arkadaşlar anlamıyorum hangisi eksik. Gel. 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 Şöyle biraz ortaya bir yem atalım. Bak ya. İçeri gir içeri. on sekiz dakikalık video olmuş. Gel.
Evet, şunları da şöyle taklacılara silelim arkadaşlar. <clears throat> Şimdi arkadaşlar birazdan niye bunları normalde aslında e, tutarım o üç tane bilmiyorum gitti mi gitmedi mi. Bir geldi gitti gibi oldu. Sayarım. Ondan sonra zaten e, mecbur erkeklerimi salacağım şimdi. Onların temizliğini yapacağım. Ondan sonra da arkadaşlar e, gelen giden oldu mu gene yazarım sevgili dostlarım. Evet, bakınız taklacımız pırıltılık. Evet sevgili dostlar, bugün de böyle bir video oldu. Mükemmel bir hava. Ama şöyle gördüğünüz çatıya, yani çatıdan hepsi havaya kalktı. Bu e, geç yavrularda dahil. Evet sevgili dostlarım, ne diyordum ben? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyordu Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz. Oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.